Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolgahan Kılıç. Bu video vasıtasıyla sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak ekonomi ve finansal özgürlük konusunda paylaşımlar yapıyorum. Bugünkü videomuzda ekonominin nabzı nasıl atıyor, küresel piyasalarda ve Türkiye'de son durum nedir, piyasalar hangi yönde hareket edecek bunu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 5 Eylül 2025 Cuma günü Amerika'dan gelen verilere göre tarım dışı istihdam verisi beklentinin çok çok altında gelerek 22 bin olarak açıklandı. Yine aynı gün açıklanan işsizlik oranı ise %0.1 yükselerek %4.2'den %4.3'e çıktı. Bu bilgiler doğrultusunda 17 Eylül günü akşam saat 9'da açıklanacak FED faiz kararında %0.25 indirimin gelmesine artık kesin gözüyle bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu bilgiler ışığında %0.25 yerine %0.50 faiz indiriminin gelmesi yönünde beklentiler arttı. Bakın, tarım dışı istihdam verisinin kötü gelmesi ve işsizlik oranının artması zaten kendi başına birer resesyon sinyali. Bu durumda Fed'in parasal genişlemeye gitmesi ve ardı ardına faiz indirimleri yapması gerekiyor sevgili dostlar. Yoksa durumun daha kötüye gitmesi ve bunun sonucunda resesyona, hatta stagflasyona girmeleri kaçınılmaz olabilir. Zaten Fed Başkanı Powell da 22 Ağustos'ta Jackson Hole'de yaptığı açıklamada mevcut veriler doğrultusunda risk dengesinin değişmekte olduğunu söyleyerek yapacakları faiz indiriminde sinyalini verdi. Bence 2025 yılı içerisinde yapacakları 3 toplantıda da 0.25 faiz indirimine giderek seneyi 3.75 faiz oranıyla kapatacaklar. Bu genişlemeyle beraber altın, gümüş ve kripto paralar yukarı yönlü hareketlerine devam edebilirler. Zaten 5 Eylül'de gelen verilerin akabinde altında bir yükseliş trendi başladı ve altın rekorunu 3600 dolar onsa kadar yükseltti. Ben bu hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Muhtemelen sene sonunda altın 3800-4000 dolar ons bandında yılı tamamlayacaktır. Türkiye'de ise 3 Eylül'de yıllık tüfe verisi açıklandı. Açıklanan rakam %32.95 gelirken beklenti olan %32.60'ın üstünde gerçekleşti. Ayrıca aylık tüfe verisi %2.04 gelirken bu konudaki beklenti %1.79'du sevgili dostlar. İyileşmesi beklenen tüfe endeksi maalesef bu ay kötüye gitti. Şimdi normal şartlar altında bu tüfe verisine göre para piyasası kurulunun faiz indirimine gitmemesi gerekiyor. Ama biliyorsunuz Türkiye'nin iş dinamikleri gereği ve siyasi hareketler nedeniyle 11 Eylül 2025'te yapılacak para piyasası kurulu toplantısı sonrasında ben 250 baz puanlık bir indirime gidileceğini düşünüyorum. Ayrıca bu faiz indirimi muhtemelen bu noktada kalmayacak. 23 Eylül 2025'te yapılacak para piyasası kurulu toplantısı sonrasında muhtemelen yine 250 baz puanlık bir indirim açıklayacaklar. Aynı zamanda 10 Aralık'ta yılın son para piyasası kurulu toplantısı yapılacak. Bu toplantıdan sonra da 300 baz puanlık bir indirim açıklayarak yılı %35 faiz oranıyla kapatacaklarını ben öngörüyorum. Şimdi buna göre dolar Türk lirası bazında nasıl hareket edecek? Bakın sevgili dostlar, faiz indirimi geldiği zaman para faizden diğer yatırım enstrümanlarına doğru kaçar. Dolar bir yatırım enstrümanı mıdır? Hayır. Hiçbir zaman kağıtlar yatırım enstrümanı olamaz ama bu faiz indirimi ve kur korumalı mevduatın kapatılması sonrasında oluşacak, boşa düşecek paraların bir kısmı mutlaka dolara doğru hareket edecektir. Bu da doların yükselmesi anlamına gelir. Ama biliyorsunuz Türkiye'de dolar kuru kontrol ediliyor, piyasa satışları yapılıyor. Ben aylar bazında birer liralık artışların gerçekleşerek yıl sonunda doların 44.60 ila 44.80 bandında yılı tamamlayacağını düşünüyorum. Eğer dolar 44.60-44.80 bandında yılı tamamlarsa ve az önce de söylediğim gibi altın da 3800 ila 4000 dolar ons bandında yılı tamamlayacak olursa Türkiye'de gram altının yıl sonu satış fiyatı 5500 ile 6000 lira arasında gerçekleşecektir. Borsada ise kur korumalı mevduattan ve faiz indirimlerinden dolayı boşa düşecek paranın bir kısmının kendine doğru hareket etmesinden dolayı yukarı yönlü hareket gösterecektir. Ben BIST 100 endeksinin yıl sonunu 12.000 ila 12.500 puan arasında tamamlayacağını düşünüyorum. Son olarak biraz erken ama erken bir asgari ücret tahmininde bulunalım. Bakın, memur zamları ilk 6 aylık dönem için %11, ikinci 6 aylık dönem için %7 olarak açıklandı. 2026 yılı sonu enflasyon hedefi ise %16 olarak revize edildi. Bu durumda ben asgari ücrete gelecek zammın %19,5'larda olarak 2026 yılı için asgari ücretin 26.414 lira 28 kuruş olacağını öngörüyorum sevgili dostlar. Peki bu piyasa hareketlerine göre yatırımcı ne yapabilir? Bakın, küresel gerginlik, Amerika'daki resesyon beklentisi ve hatta dünyadaki komple bir resesyon beklentisiyle altın yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Ben bu konuda altın alımlarıma devam ediyorum. Aynı zamanda faiz indirimlerinden dolayı borsanın yukarı yönlü hareket edeceğini öngördüğümden dolayı hala vergisi sıfır olan hisse senedi fonlarından ve BIST 30 içerisindeki fiyatı düşük kalmış şirketlerden Hisse senedi alımlarıma devam ediyorum. Yine bir miktar gümüş almaya devam ediyorum. Bu noktada gümüşle alakalı söyleyeceğim şöyle bir şey var sevgili dostlar. Eğer gelişmiş ülkeler resesyona girerlerse bildiğiniz gibi gümüş bir sanayi ürünüdür. Gümüş bu noktada durgun kalır sevgili dostlar. Altın artmaya devam eder. Resesyon beklentisiyle altın artmaya devam eder ama gümüş durağan kalır. Gümüşün ilerleyebilmesi için resesyon olmaması, sanayinin işlemesi gerekir. Daha önce de anlattığım gibi ben kağıtlara yatırım yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Ama dolar ile fiyatlanan ürünlere yatırım yapılabilir. Siz hem yatırım yaptığınız ürünün artışından hem de doların artışından dolar bazlı yatırım yaptığınız ürünlerde kazanç sağlamış olursunuz. Evet sevgili dostlar, piyasa verilerine göre benim yorumum bu şekilde. Eğer paylaşımlarımın size faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini okuyorum. Ayrı ayrı mutlaka bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Videonun altına video ile alakalı görüşlerinizi, varsa sorularınızı bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.